Muğla merkeze bağlı Fadıl köyündeyiz. Her köy kapalı bir kutu. Dalıyoruz bakalım ne olacak ne bitecek. Kaynana bu kadar sever. Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Hoş gelmişsin Türkiye'nin şorayı. Aslanım benim.
Türkan Şoray mı?
Oo. Türkiye'nin seven şorayı.
Ha, Türkiye'nin Şoray'ı.
Tabii.
Oh, bu isim, isim.
Aslanım benim.
Hey dayım benim be!
Aslanım benim.
Hey dayım benim be!
Ya seni göre göre ölüyorum ben ya.
Ya Allah korusun.
Üzülüyorum ya.
Niye dayım be?
Çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Çok seviyorum yani.
Mübarek elimden bir...
Ben seni öpsem bu aslanım, aslanım benim.
İyi olur be <laughs> dayı be. Sağ ol dayım.
Merak edin.
İki nefesleneyim şurada ya.
Bir nefesten hem çayımızı al buyurun, içebilirsin.
Teşekkür ederim dayım. Sağ ol. Allah razı olsun. Dayı be. Bu çınar mı?
Öyle.
Çınar.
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 Kaç yaşında bu çınar?
Ben söyleyeyim mi?
Belki beş bin, beş bin yaşında.
Ben bunu bilen yok. Hiç tarihinden beri.
Bilen yok.
Bilen yok. Bu benim, ben babam bin üç yüz üçlü böyle biliyorum. Kaç senelik bilmem.
Bir beş yüz yıllık var mıdır?
Var. Var.
Sağlam sağlam.
Sağlam.
Bin.
Onu bak bunun birincisi Antalya'da ölçüldü bu.
Bin, bin de var. Olabilir.
Şoray. İkinci bu. Türkiye'de. Biri Antalya'da, biri Muğla'nın Fadıl köyünde.
Türkiye'nin belli başlı ağaçlarından anlatmasını ben. Bak şuraya. Türkiye'nin belli başlı ağaçlarından bunun başına ben tavra kadar çıkardılar.
Geleyim dayı.
Öyle biri Antalya'da, biri bu.
Vur, dur sana la. Buradan yukarı çıkmak güç oldu. Oradan kararlamadan ölçmedik bir orman teşkilatı aradı bunu, orman idaresi.
İsim ne dayım?
Mehmet Yıldırım.
Mehmet dayım. Yaş kaç?
yetmiş üç.
Maşallah.
Bugüne şükür.
O gençliğinde oralara çıkardın ha.
Çıktı oraya kadar çıkar. Mecbur çıkıp ormanca çıkmak zorunda kaldım.
Ama yetmiş üç yaşında deneyince burun üstü çakılırsın işte böyle dayım be.
E, o zaman gaye oldu otuz yıl önce.
Burnuna ne oldu?
Ağaç tuttu canım, yengem vurdu, karı vurdu, ondan yaralandım.
Yenge o, yenge.
Hani acık ihtiyarlanınca sonumuz yok.
Ne diyorsun sen Mehmet dayım be?
E, dayak yedik avrattan.
Avrattan dayak yedin.
Avrattan dayak yedik.
Ya tövbe de Mehmet dayı.
Öyle bırak.
<laughs> Neye kızdı da öyle burnunu? Tövbe.
E, kendi aramızda bir anlaşamamazlık oldu orada.
Ne gibi şorayım.
Ne neyle vurdu be dayım?
Maşa var ocağın başında ya ondan, onu öyle.
Ocağın maşasıyla.
Ha.
Bu yaşta adama vurulur mu ya? Ta- taş olur elleri.
İşte terbiyesiz garı, garı millet. <laughs>
<laughs> Neye kavga ettiniz? Neyi, neyini beğenmedin? Ne oldu?
Benim mi? Ben öyle mi?
Hmm.
Ben der kız, ula git Yavuz laf et.
Acı kuvarda bu da. Kuvarda şorayım.
Oh, oh, yok yok öyle.
Kuvarda.
Yaşlı adamı.
yetmiş üç yaşında hovardalık olur.
Bu huvarda o şorayım.
Sapık, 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 sapık.
Etti. Şoray bu. Şey, huvarda da karı ondan dövdü.
Sen de bizi hovarda yaptın iki dakikada be dayım ya.
Ha. Karı ondan dövdü bunu. Ha.
Pehlivanlık var mı?
Bende vardı. Bunda yok.
Yok, kulaklar kırılmış.
Yok bende.
Kulaklı onu, onu da dövdüler.
Yok, kulaklar diyorum kırılmış zamanında.
Ha ha.
Ha.
Vaktinde de avuçlamışlar.
Vaktinde güreşçiydim oğlum. Allah.
Birinin pehlivan olduğunu nasıl anlarsınız? Anlayan şöyle anlar. Kulaklar kırılmışsa, o hep elense çekerken gidiyor.
Tabii. Tabii.
Ben ama sağlam olduğum için kulaklar sağlam kaldı.
Tabii.
Pek çektirtmem elense.
Daha gelsin, daha gel.
Oğlum sen gençsin, güzelsin. Çok yakışıklısın ama ben geçtim. Senin yanında ben bir gidi yılandım, yılan.
Olur mu be? Yılan!
Yılan gibi.
Yapma be dayım be!
Vay, böyle şorayım. Ha, böyle bil.
Hovardalıktan mı maşa?
Bu mu?
Hmm.
Bu vardaltan vurdu yenge bunu.
Ah.
Bu yaşta ne?
Cahil, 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 cahil.
Doğru de, doğru.
Gider.
Yok öyle bir şey.
Yok, ben sen öyle bir şey mi olur dedim.
Ama nasıl kıymış sana be Mehmet dayım be?
Güzel Allah etmez. Ya deli karı ya deli. Karı.
Al, gençliğinde
Karı.
Karı deli, avrat deli.
de gençliğinde de mi deliydi?
Deli avrat deli. Gençliğim değil. Yaşlanınca kafayı ırlap gider. Yaşlanınca insan kafayı ırlamam mı? O zaman ır, hırlamam ya Allah.
Bilmem, hırlar herhalde.
Ben öyleyim. Söz tutmayan işte ondan.
Gençliğinde yoktu ama değil mi? Böyle çekişme yoktu.
Ha, gençliğimde yok asla.
Böyle çekişmiyordunuz.
Apak onu alsan güzel mi?
Asla. Asla.
Dayı ziyade olsun be.
Engel
Sana da öyle olsun.
Hoş geldin.
Afiyetle.
Hoş gördük. Bu balta neyin nesi burada böyle yanına koymuşsun sen baltayı dayım?
Baltayı odun yağsın diye getirdim sana. Yarımısın diye.
Odun mu yarayım?
Ha.
Olur dayım. Seni mi kıracağız?
Ha, sağ ol oğlum, sağ ol.
Elleme, apak ora odunu.
Se seni mi, seni mi kıracağız dayı?
O odunu ora.
Bunu mu yaracağız?
Evet evet indiyeni.
Dayı koca kütüğü koymuşsun ya. Bırak dayım, hallederiz. Hallederiz, hallederiz.
Bacağına geçirsin.
Hadi bunu... Dayı bir sen kenara gel ya.
Kaldır. Kır be.
Söylemesi kolay mı?
Benden de. Of of of. Ne mutlu.
Ya bir de böyle gaz vermiyorlar mı adama?
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı körük olmasa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmasa aynalı körüğe binmem. Aynalı körük.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
İyiyiz. Hoş geldiniz.
Geldin. Tebrik ederiz senin gibi dedim ya, annen bu şekilde evlat doğurup yetiştirip büyüttüğüne, seni seyrettiği için gurur duysun.
Hoş bulduk.
Allah sana da ömür, huzur versin. Ömür boyu yaşamak versin sana. Huzurlu, mutlu ve.
Amma duman yapıyor bu.
Bizi kur Bizi gururlandırdı, onurlandırdın.
Muğla'ya geldiğiniz için teşekkür ettik.
Fadıl gibi köyümüze geldin. Ha.
Buralarda bizi aradı, sordu. Ne mutlu size.
Öyle
Allah.
En mahrumiyet de biz olduğumuz için
Senin çorun çocuğun var.
var.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin cümlemize.
Allah acılarını göstermesin.
Amin amin. İsminiz?
Mükerrem Akgül.
Mükerrem Hanım. Sizin isim anne?
Ayşe Doğan.
Birbirinize nispet mi yapıyorsunuz altın dişlerle?
Gelinlikten bunlar, nikahtan.
Nasıl nikahtan?
Ya evlendiğimizde bunlar modaydı. İşte o zamandan yöremizde.
Yöremizde, töremizde onlara edattı o zaman.
Yani sizi bey istemeye geldiğinde altın diş taktırmazsam varmam mı dediniz?
Evet öyle dedik. Önceden öyleydi.
Nasıl?
Şimdi o şekil bir şey yok. Önceden yöremiz, töremizde altın diş olmazsa, diyelim şu kadar bilezik olmazsa diyerekten töre, ama şimdi o adet yok artık, kalktı.
Yani sizin zamanınızda bir adam, bir genç, bir kızı beğendi.
Evet. Evet. Evet.
İlla şey mi yapacak? Altın diş mi taktıracak?
Evet. Evet, altın diş. Dişleri diyelim hani o kadar güzel bozdurma bile desek illa altın diş taktırır.
Sağlam dişi söküyorsunuz.
Ha, evet. Sökme değil.
Sökmüyoruz, üstüne kaplama oluyor.
Kaplama yapıyoruz.
İlla altın olacak.
Evet.
Diş üç tane maşallah.
Üç, dördü de birini yutmuşum yemek yerken.
Şu sağdakini mi yutmuşsunuz efendim?
Evet.
Ne zaman yuttunuz?
Değil, on gün falan oldu.
Sermaye gitti yani.
Evet gitti.
Riskli mi böyle altın dişle dolaşmak?
Ya risk, riskli değil de dedim ya biraz önce. İşte yörenin, törenin adetlerinin.
Fındık mı, Antep fıstığı mı, neydi öyle çekirdek çitlerken mi gitti?
Yok yemek normalde yemek yerken. Ucuz etin suyu yavan olur, biraz önce konuştuk. Önceden altın her şeyi ister diş ama para yok, mecbur taktırıp edip eylemekten. O da ucuz yaptı, yaptığından.
Adam ucuz kıyamamış paraya.
Ha, evet. Yok adam kıyamamış. Adam da kıyamamış. Yapan da para az olunca adisini yapmış.
Bu neli efendim yaptığınız?
Bu kıymalı.
Kıyma ve soğan mı var?
Evet, kıymalı soğan. Yöremizin börek bu gözlemesi.
Başka neli yapıyorsunuz? Onu da soralım anne, orada başka bir numara var ama kolay gelsin.
Hı hı.
Sağ ol.
Anacığım.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ahmet Bey.
Biz de affedersin, makyaj yok.
Buyursunlar efendim. Buyurunuz şöyle geliniz. Bakmamışsın adama anne.
Hı?
Adam.
Bakmamışsın.
Baksana adam tığ gibi. Sizin diş nerede Ahmet abi?
İndiki benden
Diş ağzımda.
Bakabilir miyim?
Bak.
E yok altın.
Altın söktürdüm, damak taktırdım.
Niye altını söktürüyorsunuz efendim?
bir gelsin varsın değil.
Altını hanıma taktırdım.
Kendi ağzındakini bozdurup mu hanıma verdin?
Ha evet.
Allah'ın fedakarlığın bu kadarı. Aşk.
Hanım aşk, ahum benim o.
Ahun mu?
Ahum.
Hadi be.
Vallahi.
Sen vallahi nerede gördün hanımı ilk?
Bir tane değil. Hanımı gördüm, evin kenarından geçerken gördüm.
Aynı köyde miydiniz?
Aynı köyde.
Baktın.
Baktım, kaptım aldım.
Ne, kaçırdın mı?
Kaçırdım, kaçırdım. yirmi yaşında kaçırdım.
İstemediniz mi ailesinden?
İstemedim, vermeyecekler.
Nereden belli canım, istememişsiniz, vermeyeceği nereden belli?
Anırıyor vermeyeceğin diye.
Kim anırıyor?
Kardeşleri.
Canım şimdi
Ya insan...
Vermeyeceğiz diye la.
burada şehir yöresinde diyelim böyle şeyler. Burası köy olduğundan nenin ne şekil söyleyeceği, ne olacağı diyelim belli olur zaten. Ben de kaçtım, on beş yaşında kaçtım. Babam dedi, iyi ettin.
Aman iyi ettin!
Babam ne dedi? Gelirse istemeye gelirse seni dedi, sürer aşırın dedi. Bu yerde duramazsın dedi. Beyimi de dedi takın taran topla. Fadıl'ı firar et dedi. Gözüme gözükme dedi. Nerede vermeyecek belli. Ben de on beş yaşında kaçtım.
Bu ne zalim bir ağaymış şöyle.
Ee.
Kızını isteyen adama diyor tasını tarağını topla köyden defol diyor.
Ha işte. Ha, öyle değil. Burada öyleydi.
Otur hele dayım gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maşallah iyi bakmışsın kendine. Saçlar hala simsiyah, hiç beyaz yok.
on yaş büyüğündeki benden. Bak on yaş büyük.
Sizden on yaş büyük. Hiç saçı kırarmamış ama maşallah.
Kararmadı. Bakımlı.
Efendim? Canım boya moya deyip mahcup etmeyin adamı ya.
Ne ya?
Ne boyası ya adam? Ne alakası var canım? Beyazlamamış işte adam saçı. Biraz un alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Çalmazsa aynalı göreyim.
Şu tarafa doğru başını çevirirsen dayı.
Nereye?
Ee, sol omuzuna doğru. Şöyle de perçemi koyduk mu? Evet. Normalde sizin bu yaşta böyle kır saçlı şakaklar kırarmış olması lazım gelir iken.
Evet.
Nedir bunun sırrı? Bu kadar gençsiniz, dinçsiniz maşallah.
Ben fazla bir şeye kafa takmam. Hani şu olmuşa bu olmuşa diye hiç kafa takmam.
Biraz gamsızsınız yani.
Evet.
Anladım.
Onun için.
Yenge, bir bak bakalım böyle mi daha yakışıklı, önceki hali mi daha yakışıklı?
Efendim. Canım zamanında geleceğimiz bu şekil, geleceğimiz zaman bu şekil tabii. İnsan iyiyken iyi olup da kötüyken kötü mü olmak gerek? Elbette bunları da göreceğiz.
Yok, hangisini tercih edersin? Böyle ne güzel olgun, yakışıklı, yanlar şakaklar kırarmış mı? Tercihin ne annem?
Tercihin yakışıklılığı kim sevmez?
Ya
Güzel olmayı kim sevmez?
hayır, böyle koyu kestaneyle siyah arası boya mı yoksa böyle doğal?
Doğal şeyi daha başka olur tabii.
Normalde bembeyaz değil mi?
Evet, evet, evet. Bembeyaz değil de normalinde biraz Diyelim kırlık var, öyle fazla değil.
Sen kır halini daha mı beğeniyorsun?
Elbette.
Söylüyor musun kendisine?
E, söylüyorum tabii, onun gönlü genç.
Gönlü genç ayrı da
Gönlü genç yaşamak isteyen her fedakarlığı yapmak ister. Sen affedersin kalmışsın kendinden her şeyden. Ne yapmak istersin ki?
adamın gönlü.
Evet, ferah.
Hayır, diyor ki yenge hanım, ben diyor böyle kır saçlı daha bir tercih ederim diyor. Şu halinizi daha bir beğendi.
Bu, bu halimizi mi beğendi?
He, öyle dedi.
Hı. O ben mesela bu e, aslında ben bunu daha şey görüyorum. İhtiyar görüyorum. Bak on yaş küçük bu kendimden. E, bu benden daha ihtiyar görüyorum. Hani gönlümden hani bir daha evlenesim geliyor.
Of. Saç boyayınca iş bitmiyor ki.
Ha, gördün mü ya?
Saç boyayınca iş bitmiyor. İnsan kendini genç hissetmesi iyi bir şey ama ikinciyi bir daha evlenesim geliyor diyor. Ben şu bıçağı böyle bir uzaklara uzaklara koyayım da. Ne diyorsunuz?
Canım şimdi ben evlenme desem ne yapar? O, o, o şeyine koymuş. Evlenebilir evlenirse. E ne diyeyim şimdi ben diyelim ben şey görmüş etmiş eylemiş alsa gelse ben beyim dıngıltı her gün öyle ne aradın ne işin var dediğim zaman ne diyecek, alır gelir o zaman daha inadına yapar niyeti.
Senin de sopan bana kalkıyor sadece, adama geç, adama mum.
Evet. E ne diyeyim canım Allah adama biz.
Getirir yarın öbür gün başına kumayı, Allah korusun.
E gördün mü ya, biz de ondan ses etmeyiz işte.
İstemiyorum de.
E istemiyorsun desen de beyim şımardın yarın şımardın ne yapacak o zaman mecbur alır gelir.
Yaş kaç?
elli iki.
Var niyet yani. Alacağım bir daha.
Niyet var. Alacağım bir daha. Niyetimde var.
Unları bir dökelim şöyle. Dökelim unları.
Tek halim.
Dayı sen ununu elemiş, eleğini asmışsın, kusura bakma.
<laughs> Ha, doğru.
Değirmende ağartmadın mamafi saçları da. Şimdi yok öyle bir şey ya. Hani benim hanım yaşlandı, yok yenisini alayım, öyle bir şey yok dayım ya.
Yeah. Ama gönlüm istiyor. Genç. Gönlüm istiyor.
Be adam, gönlüne bu kadın yetmiyor mu?
Yetmiyor.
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 Anne sen onu bırak.
Evet.
Orada bir tane balta var.
Ha, doğru.
Direkt.
Doğru.
Çutodank diye ortadan iki yere.
Gerekirse öyle yapmak gerekiyor.
Va öyle geliyor bana, bilmiyorum. Ben aranıza girmiş gibi olmuyorum, sarı kedi gibi de yani.
Evet. Evet.
Dayı olur mu öyle ya?
Biz öyle istiyoruz. Ben istiyor, öyle istiyorum.
Öyle istiyorsun. Bir daha hanım istiyor. E, gelecek mi sana hanım? Hanımım var bir tane.
Gelecek.
elli iki yaşında adam, ne yapayım, bir de karısı var, çok gelecek.
Gelecek. Gelecek. Üç tane
Paralıyız.
Konuştun sen bir.
çocuğum var.
Bağladın sen Allah bilir birini.
Ba- bağladım. Hangini?
Öbürünü.
Ha, bağladım.
Bağladın.
Bağladım.
Ama yani on beşinde kaçırmışsın.
on dört yaşında kaçırdım ben onu.
Taze fidanken kaçır.
Onu.
Ağaç olduğunda ben yeni bir fidan alacağım. Oldu mu böyle? Kimmiş o aday? Konuştuğun aday kimmiş? Neredeymiş o?
Birisi.
Bu köyden mi?
Değil. Başka gizli.
Biri var bir de.
Biri var.
Anam sen bunu biliyor muydun?
Onu nereden bileyim canım, uzakta köyümüzde olsa biliriz. Uzaktan nereden bilelim edelim eyleyelim. Köyde ne olsan affedersin. Ufacık şeyi bilse bir adat sen kokar. Kokar, sarımsağı yesen kokar. Ama uzaktan nereden duyalım ki?
Bu adam uzağa mı gidip geliyor?
Ha öyle.
Gidip gelmediği oluyor mu öyle günlerce?
Canım arada sırada, her zaman değil. Canım ben ben şeyi belli edip edip eylemeden, diyelim farkına vardırıp etmeden gidip geliyorum.
Dayı sen... E söylüyor şimdi.
E söylüyor da canım, hani ben bu arada toplumun içinde ne diyebilirim ki sizin yanında?
Ümüğünü evde sıkacağım diyor sen.
Evet.
Hı. Senin başın belada dayıcım.
Belada.
Bunun bir de evi var.
Orada.
Ahalinin içerisinde bir şey yapamam diyor yenge ama evde bence senin acık çekeceğin var.
Hı. Tamam.
Muğla'dan ev alıverdi yeni karıya. Onu beyin haberi yok. Muğla'dan aldı. Gizli gizli gidiyor ora.
Sen evlendin mi Muğla'dan?
Yanında kalıyor.
Evlenmedim.
Biri mi var Muğla'da?
Birisi var. Birisi var.
Dayı aklım karıştı.
E,
Bir mi iki mi?
iki.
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 Toplam üç yengeyle beraber.
Üç. Genelde aslında üç tane olması lazım. Yetmiyor zaten birisi. Aslında genelde üç olması lazım.
Şimdi bir hanım on dört yaşında kaçırdın.
Evet.
İki Muğla'da. Üçüncü.
O da Muğla'da. İkisi de Muğla'da.
Diğer ikisi birbirini tanıyor mu?
Tanımıyor.
Tanımıyor.
Tanımıyor. Tanımıyor.
Bu işin aşkla meşkle alakası yok abicim. Bu parayla alakalı diye düşünüyorum.
Parayla. Bakabiliyor musun üçüne de?
Bakarım. Bakıyorum.
Birine fistan aldın öbürünü almadın olmaz.
Olmaz. Sor, aç kalmış mı sor bibi. Sana aç koyuyorum diye sorsana.
Sen kıskanmıyor musun annem bu adamı?
Canım nesini, benim karnım doyduğu sürece nesini kıskanam. Bana görevini edip eylediği zaman nesini kıskanam edem. Bu yaştan sonra kıskansam ne yapan, kıskanmasam onun gönlü genç. Her şeye azmi var ama benim yok. Ben ondan küçüküm ama ben ondan kalgın durgunum. Buna ne demeli? Her şeyi istekle.
Diğerleri kıskanıyor mu birbirine?
Kıskanıyor. Onlar da kıskanıyor.
Yengeyi biliyorlar.
Biliyorlar.
Diğerlerinden çocuk var mı?
Zat yok. Yok. Bir bunda var çocuk.
Peki dayı kusura bakma dost acı söyler. Teneşir kolay da mı?
Değil.
Teneşir yakın mı?
Yakın değil.
Seni paklamaya karar verdik de.
<laughs>
Teneşirde bir paklayalım biz seni.
Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Gel dağları aşalım, hilalde buluşalım. Girelim biz kol kola, sahilde dolaşalım.
Siz bu komşunun hikayesini biliyor muydunuz?
Aynalı körük
Muğla'da da iki tane hanım varmış.
Benim de dümürümü.
olmasa ben gelin gitmem.
Be, Muğla'dan haberimiz yok.
Bizim sayemizde mi öğrendiniz?
Sizin sayenizde öğrendim.
Tavrınız değişecek mi dünüre?
Değişecek.
Ne yapacaksınız?
Akşam iki kişi beraber olup akşam soracağız.
Siz dünürle beraber bizim Alain Delon'u ne yapacaksınız efendim?
Akşam hı hı. Akşam bakarız. Ya.
Satırla falan doğrama planınız yok herhalde.
<laughs> Bir yönte alacak olursa satırla da doğrarız.
Kime alacak olursa efendim?
Hanımlarını.
Nereye alacak olursa.
E, bora getirecek olursa
Sanıyorum buna cesaret edemez diye düşünüyorum. Yolar mısınız saçlarını başlarını?
yolarız.
Yolarsınız. Onun için onlar orada Muğla, Muğla'da kalsınlar.
Kalsınlar.
Dolansam yar beline, varmak isterim ama anası var nafile. Aynalı körük olmasa ben gelin gitmem. Ut kemane çalmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.